Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber eee, hem korkunç hem de ilginç kanallara bakacağız. Hadi geçelim. Gözler arkadaşlar, bu kanal YouTube'daki ünlüler, ünlü olan kişilerin ne zaman öleceğini biliyor ve hala sırrı çözülemedi. Yaptığı her tahmin doğru çıktı. Ve videoları üç yıl önce önce yüklendi. Gerçekten ürkütücü. Ayrıca bu kanalın açıklamasında bu YouTube kanalına abone olan kişileri öldürdüklerinde ruhları bizim olacak yazıyor. Bu gerçekten ürkütücü. Hadi diğerine geçelim. Benjamin Bennett. Arkadaşlar, bu adam videolarında sadece oturuyor ve gülüyor. Ve videoları dört saat. Bunu neden yaptığını bilmiyorlar. Benim yorumum, bu adama zorla yaptırıyorlar. Örneğin iki yüz elli yedinci videosunda üçüncü saatinde adamın gözlerine <coughs> bir şey oluyor. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de bana abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada abone olup like atmak kesinlikle ücretsiz bir şey. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.